Evet arkadaşlar, bu videomuzun hediyesi AK-47 Gece Sikici. Faded Carrot 86 float kötü bir float. Ama şurasında olmaması imajımız açısından güzel bir simge. Katılmak için arkadaşlar bir tane yorum, bir tane like, kanala abone olmak yeterli. Hadi videoya geçelim abi. Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün kasa açılımı yapacağız. Sticker kapsülümüz var ve trade up da yapacağız. Evet. Bayağıdır bunları açmıyorduk. Ne istiyoruz zaten biliyorsunuz. Crown Foil istiyoruz. Yani touch. Ne olduğunu göstereceğim şimdi. Belki bilmeyenler vardır. Bakın şu. Bunu istiyoruz çünkü pahalı. Harici olarak başka bir şey istemiyoruz. Şundan nefret ediyoruz biliyorsunuz. Pahalı değil. Hani kapsülün falan fiyatını çıkarıyor da. Ya yine pembe gelirse taş versin yani. Ondan niye versin amına koyayım. Good luck. Bakalım ne gelecek. Kasalarımız da var da çok yok. Ama güzel kasalar yani. Dümenden kasalar değil. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Full mavi geçiyor ya. Hiç pembe geçmedi bile galiba. Bakalım pembe geçecek mi? Full mavi. Mavi. Bir tane mor geçti de. Keysak. Keysak bayağı iyi site beyler. Haberiniz olsun, çok iyi site. Çok iyi site. Çıkarttıklarınızı Steam'den çekebilirsiniz. Bayağı iyi site. Videoya geçecek abi. Genel olarak full mavi geçiyor ya. Pembe hiç geçmedi bile. Mavi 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 mavi. Mor bir tane. Oo, nice amına koyayım. Nice. Ulan var ya, geçmişlere bakıyordum. Nice. Oğlum bugünlerde çok şanslıyız lan. Bugünler dediğim bugün ve 2 gün önce. Baksanıza bıçağım da duruyor. Bak. Bakın. Nasıl? Çok iyi değil mi? Abi şunun ışıkla girdiği tepkimelere bakın. Harika amına koyayım. Neyse devam. Vay be. Üçüncüde falan çıkarttık ha. Şu an fena kârdayız. Bakalım kasadan falan bir şey çıkacak mı? Bir de trade up'ımız var. Hem M4A1S Fade gelebilir. Hem Orientation falan gelebilir. Yani ilginç bir trade up olacak. Çorba gibi bir şey olacak yani. Son 3 tane. Bir tane daha verir misin lan? Pembeden. Yok daha ne? Oo, geçti gördünüz mü? Have fun. İyi eğlenceler. Son 2. Hiç o çirkin pembeden o hiç gösterme diyecektim, gösterdi amına koyayım. Şom ağzım. En azından vermedi. Verse sinirlenirdim çünkü. Son kapsülümüz. Sonra kasalara geçelim. Full mavi. Nice shot. İyi atış. Tamam şimdi Ultra kasamız yok. Siyah kasamız var. Bir tane Fever var. Para tam yetiyordu. Ondan aldım o yüzden. Prince atıyormuş değil mi? Bir tane almamıza rağmen. Ne gelecek?
Sağlam tutuş P2000. Savaş görmüş. 55 float. Evet, bayağıdır bunları açmıyorduk ha. <clears throat> Bu espor kasalarından bayağı açmıyorduk. Bu zaten ucuzdu. Pahalı bir şey değil. Dedim birkaç tane alayım, belki bir şeyler çıkarırız. Mor geldi. Okyanus köpüğü. Ocean From. Bunun P2000 var biliyorsunuz. Pahalı bir P2000. Hatta oyunun en pahalı P2000 skin'i. Onun aynısının MP7 skin'i işte. Bu e-spor kasalarında ve Stick Raps'ın şu arka plandaki şu siyahlık ne amına koyayım? Bunu niye kaldırmıyorlar kanka? Baksanıza. İlginç. Bu arada o güzeldi ha. O sevdiğim bir AWP'ydi. Bayağı seviyorum ben onu. AK çok güzel ha. Jaguar var ya. Başta bir kırmızı mı geçti, pembe mi geçti lan? Blood Tiger. Field Test. Yani çirkin bence ya. Son espor kasamız arkadaşlar. Ne istiyoruz? Kırmızı istiyoruz tabi. Şu Deagle'ın StatTrak Factory gelirse o da çok iyi. Bir tane pembe geçti de o. Yok. Bir yarram vermedi. Hexan verdi bize. Hexan. 28 float. Evet. Paralı kasalara geçebiliriz. Bakalım ne var ne yok. Kim var kim yok abi. Bakalım ya. Bir bakalım abi. Yani kimse yokmuş. Yılmaz var. O kadar. Kapat amına koyayım. Bu arada bunun ne olduğunu bilmeyenler için arkadaşlar. Eğer oyuna girecekseniz ama takım arkadaşınız yoksa, rastgele başlatıp yabancılarla oynamak istemiyorsanız buraya giriyorsunuz, Türkleri davet ediyorsunuz veya onlar sizi davet ediyor, siz kabul ediyorsunuz. Onlarla beraber oyun oynuyorsunuz. Bilmeyenler için. Bravo kasasına geçelim. Hadi lan bir Fire Serpent almamız yok mu buradan? Full mavi. Bora mı vereceksin? Nice lan. Çok iyi abi. Az ışınmış. Ah, keşke FN olsaydı lan. Baksanıza. 0.07 1 amına koyayım. Ah. Neyse bu da çok iyi. Oğlum bugün Allah Allah bugün iyiyiz ha. Normalde bu Bravo'lardan hiçbir şey gelmeseydi hani eksi 250 dolar olacaktı ama ilkinden güzel yakaladık. İkinciden yarrağı yedik. Battle Scarred. Vantilatör verdi. Abi Fire Serpent bir geçsin bir görek ya. Vermese bile bir geçsin amına koyayım. Mavi. Ne mavi? Mavi mavi. Oo! Nice amına koyayım. Oğlum bu da kötü float lan. Hani kötü dediğim hani FN olabilecekmiş de 0.09 çok iyi lan. Bunu bayağıdır çıkar. Oğlum şurası ne böyle attırmışlar gibi lan. Bayağıdır çıkartamıyorduk. Oğlum bugün çok iyi lan. Geçen gün de çok iyiydi. Buna bakarız. Baksanıza çok güzel değil mi? Bunun bir de Nova'sı var. Allah Allah. İki tane pembe çıkarttık lan. Aa, deneyik mi? Gerçi onu ana kanala bırakalım. Ana kanala. Ana kanala bırakalım.
Five Serpent Trade Up'ı deneyecektim de. Ana kanala video çıkarmam lazım. Birkaç gün sonra. Mor gel. Oğlum çok iyiyiz ama. Baksanıza. Mor falan geliyor. Mor, pembe. 5 tane açtık. 2 mor, 2 pembe attı galiba. Yok, bir tane mavi, bir tane mor, 2 pembe attı amına koyayım. Çok iyi. Bir kırmızı göstermedi. Ah şunu versen harika kapatacaktık da güzel. Oğlum Allah Allah. Şuna bak. Bak. Az aşınmış AWP grafit. Az aşınmış P2000 okyanus köpüğü. Chrome foil. Allah Allah. Allah Allah. Bugün bir iyiyiz ha. Ne dediniz? Şimdi sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen nesin? Ha. Print stream atabilir. Tamam kal amına koyayım. Sen gel abi. Başka ne koysak ya? Sen gel hadi. Bence seni koymayalım ya. Seni de ana kanala bırakalım. Ne dediniz? Bence onu ana kanala bırakalım beyler. Başka ne deneyelim? Bir de sen gel. Oğlum kaç tane koyacağız la? 3, 6, 7. Ha 10 tane koyacaktık değil mi? Sen gel, sen gel. Tamam. Ne istiyoruz? Oyun TC istiyoruz tabii ki. Oyun TC. %10 ihtimalle 10 TC galiba. Buradan ne gelecekmiş? Baksanıza hepsi var olduğu için sarı oluyor. Hepsi var çünkü şu an. Burada ne var? Asimov gelirse iyi olur. Beyler çorba gibi amına koyayım ya. Şu an bir sürü olasılık var yani. Çorba burası yani. Burası çorba olayı amına koyayım. Ama 10 TC istiyoruz yani. Onu bilin yeter. Hazır mısınız? 3 2 1. Anneni sikeyim. Abi gelebilecek en kötü şeylerden biri geldi ya. Bir de Battle ha. 86 float ama baksanıza 6 yok amına koyayım. <laughs> Üstü de dümenden var. Neyse gelin AWP'ye bakalım sonra kapatalım videoyu. Güzel güzel. Yani sticker çok iyi. Kaslar güzel geçti. Trade up kötü geçti. Şimdi AWP alalım. Zınk. Nasıl? Çok iyi AWP ya. Bayağı seviyorum ben AWP'yi. İçerik de güzel bir şey ha. Size vereceğim bunu. Çünkü videodan katılabilirsiniz abi. Zınk. Zınk. AWP ile yakışıyor Ursus ya. Değil mi? Ursus AWP ile yakışıyor. Hani dede de kullanıyor zaten. Mayar da kullanıyor. O nasıl gitmiyor ya? Oyun bozuk kanka.
Zınk. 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 Neyse kapatak amına koyayım. Kapatalım beyler. Okey. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.